Herkese merhabalar sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Umarım çok iyisinizdir. Bugün beş on bir Mayıs haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Hepinize çok güzel, çok tatlı bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel düşüncelerinizi takip eden başka düşünceler de geliyor. Bunun sebebi genellikle ya bir insanla ilgili, bir işle, bir durumla ilgili bir şey düşünmüşsünüz. Aa evet, benim düşündüğüm noktaya doğru gidiyor. Ben kendi içimde, ilişkimde, işimde, planlarımda bir sonraki aşamaya geçip onları da düşünmeye başlayabilirim. Demek ki bir noktada yakın zamanda gerçekleşebileceğini ümit ettiğiniz olaylarla ilgili düşünceleriniz hani geliyor. Hani bir sonraki artık aşamaları da düşünebilirim. Bu iş bana ciddi düşündürtüyor diyeceğiniz olaylar olabilir. Hadi hayırlısı uğurlusu olsun. Hemen arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bakın bir şey düşünüyorsunuz. Düşündüğünüz şey hayatınıza geliyor. Zaten sağ tarafta bir süredir dönüp dönüp baktığınız, haberini almayı gözlediğiniz bir olay. Direkt olarak bakın konuşuyorsunuz geliyor, konuşuyorsunuz geliyor diyebilirim. Biraz yukarıdan geliyor. Bu da yani belki ihtimal vermiyordunuz. Belki hani bir ihtimal ya çok da kesin değil dediğiniz olaylarla ilgili bakın böyle toplu mal olabilir, bebek olabilir. Hani toplu işler, düğün, dernek tarzı hani böyle toplu insanların olduğu şeyler ya da büyük olaylarınız, büyük paralarınız e, gündeminizde olabilir. Gayet güzel gözüküyor. Bu arada şöyle bir komple fincanınızı göstereyim. Orayı görmüşken ben oradan yani biraz başlayıvermiş gibi oldum ama şöyle göstereyim. Zaten temiz bir fincanınız var. Şimdi arkadaşlar bakın çok güzel bir hilaliniz var. Her şeyi geriye doğru ittirmişsiniz. Birçok şeyi artık hani bu haftayla birlikte arkada bırakıyorsunuz. Sizin için yenilikleri getirebilir ki zaten beni takip ediyorsanız duymuşsunuzdur. Şu hilal varsa ya bir şeyler biter, borç biter, işsizlik biter, e, sağlık sorunları biter, kavgalar, dö- dövüş, gürültü bunlar biter. İlişkinizde, işinizde, hayatınızda yeni bir döneme geçebilirsiniz. Veyahut da sizin için ya bilemiyorum, işte tam olarak emin değilim dediğiniz olaylar varsa bakın bunlarla ilgili karanlık noktalar aydınlanabilir. Kafanızın üzerinde kara kara düşünceler, o kara kara bulutlar varsa, ilişkinizin üzerinde de mesela kara bulutlar varsa, işiniz tehlikedeyse bu kara bulutlar, kara kara olaylar dağılabilir. Çünkü bu size aydınlığı getiren bir sembol sevgili arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. İçiniz çok güzel bir şekilde aydınlanıyor. Şimdi çok fazla yolunuz var. Öncelikle sağ taraftaki yollardan ben başlamak istiyorum.
Ee, şuradaki yollara bakıyorum ve ne görüyorum? Birbirine artık bir şeyler bağlanıyor. Yani hem işim hem aşk hayatım. İşte hem bireysel yaşantımı idare edeyim hem de çoluk çocuk aileyle ilgili olan yaşantım bir arada devam etsin. Küslükler olmasın. İşte bir tarafa çaba sarf ederken diğer taraf elimden kaçmasın. Aşk derken işimi, iş derken eğitim hayatını, hani dengesizlik olmasın dediğiniz bir şeyler varsa burada hepsini, hani aşkta yaparım, kariyerde. Hepsini böyle bir arada götürdüğünüz bir dönemdesiniz. Tabii kendinize göre alabilirsiniz. Yani bir yandan borç ödüyorum. Evet, ne kadar güzel ödeyebiliyorum. Bir yandan da çünkü para kazanıyorum. Yani böyle aynı anda iki şeyi idare edebileceğiniz bir dönemdesiniz. Belki daha fazla şeyi aynı anda idare ediyorsunuz. Bu bir. İkincisi, şimdi bu hafta düşünürsünüz ama sanki arkadaşlar ayın yirmi üçü yirmi beşi gibi. Biraz daha şöyle haydi bir gaz, işte bir ay kaldı, bir buçuk ay kaldı, hadi bakalım deyip böyle bir son bir gazla sanki bir şeyler yapabilirsiniz. Ama bunun düşüncesi şimdiden başlıyor. Ama ta yirmi üçüne, yani yirmisinden sonrasında ancak harekete geçebileceğiniz bir olay var. Dediğim gibi ya daha fazla böyle bir işte üç saat harcıyordum artık beş saat harcayacağım olayına girebilirsiniz. Ya da kaldığı yerden, hani zamanda nerede bıraktıysanız oradan tekrar bir e, ilişkiniz, işiniz devam edebilir. Onu da söyleyelim. Şimdi onun dışında şuradaki ben yolunuzdan bahsetmek istiyorum. Bakın burada bir engelle karşılaşmışsınız zamanında ve sizi birazcık umutsuzluğa sürüklemiş. Ya ben o kadar uğraştım, çabaladım, işte o insana, bu olaya ben zamanımı harcadım, maddi manevi yıprandım. Şimdi niye böyle bir şey ortaya çıktı? Şimdi niye böyle kavga ettik? Niye bu işte böyle bir işte şart kural getirildi? Gibi bir şeyler bakın sizin canınızı sıkmış olabilir. Belki ev sahibisiniz, belki tam evlenecektiniz, tam iş eğitim çağındasınız. Oralarda bir sıkıntı yaşadınız. Şimdi buralarda arkadaşlar bu hilalle birlikte ya sıfırdan bir şeylere başlarsınız. Hani var olan bilginizin, ilişki tecrübenizin, artık hayat tecrübenizin üzerine kata kata ilerlersiniz. Ya da olabilir, böyle bir olumsuzluk yaşanmış olabilir. E ne yapayım yani, işte ev sahiplerine ya da kiracılara böyle bir şey çıktı diye evde mi oturmayalım? Hayır, gene devam edersiniz ama yönteminiz değişir. Ama krizi varsa bunu fırsata çevirmeye çalışabilirsiniz. Hani ben bu olaydan nasıl yara almadan, sıkılmadan çıkarım diyerekten. Çünkü sizin öyle de böyle de bu süreçte bir şekilde ilerlediğiniz görünüyor. Yani ya kurtarmaya çalışıyorsunuz ya da dediğim gibi başka alanlarda bir devamınız olabilir. Yani olayların peşini de bırakmıyorsunuz, onu söyleyeyim. Şimdi bir de buraya gelelim. Burası pek yol gibi bir şey değil farkındaysanız. Aşağıda iki kişi konuşuyorsunuz. İkinizin de saçları uzun. İkiniz de çok bir şeyi bildiğinizi iddia ediyorsunuz. Şimdi ben diyemem ki aa şu sizsiniz, aa bu sizsiniz. Biraz e, size böyle, muhtemelen size, çünkü siz onun kadar Ee, karşınızdaki kişinin ben baskın bir burç olduğunu düşünüyorum. Yani koç gibi, aslan gibi, yay gibi böyle çok aşırı ya da ikizler burcu olabilir. Yani sizinle iddialaştıkça iddialaşır. İşte balık burcu olabilir. Çok iddialaşır sizinle. Siz aman üf ne halin varsa gör ya ben seninle uğraşamam. Ne biliyorsan ne istiyorsan öyle yap. Benden uzak ol, Allah'a yakın ol diyebiliyorsunuz. Ama karşınızdaki kişiler e, sizi böyle bir şeylere zorlayabiliyor. Ve bu şekilde davranan bir insana ya bak sen yanlış biliyorsun, işte o kanun artık öyle değil, işte şu konuda şöyle, artık öyle bir şey yok diyorsunuz ama sanki o insan size inanmıyor. Ee, siz bu kişiye doğruyu bir kanıtlama ihtimaliniz olabilir. Çünkü bu kişi bir noktadan sonra hemen böyle yelkenleri suya iniyor. Belki söylediği bir yalanı ortaya çıkartıyorsunuz. Onu da söylemek isterim. Çünkü bakın başta, yani niye özellikle şeyi sizsiniz diyorum. Buradaki arkanızda bakın bir terazi var, görüyorsunuz. Hani o yüzden biraz daha siz olabilirsiniz. Bakın bir noktadan sonra bu kişi pıt aşağıya. O bağırması, çağırması sizin bir doğruyu kanıtladıktan sonra aa öyle miymiş ne bileyim ben ya der ya bazı insanlar. Hani illaki haklı çıkacak ve haksızlığını asla kabul etmez. Sanki böyle biri var ve çok da uzakta değil. Çok hane içi gibi gözükmüyor ama e, belki diyorsunuz ya bak şu insan bak şöyle kötü davranıyor, bana böyle eziyet ediyor. Yok o öyle bir insan değil, sen yanlış anlamışsındır. İşte bir ses kaydı, bir görüntü, bir bir şey kanıtlayıverirsiniz. E, o kişi de ona göre susmak mecburiyetinde kalır. Şimdi devam ediyorum sol tarafa. Sol tarafta ne var? Çok fazla bir şey yok aslına bakarsanız. Birazcık adında soyadında S ya da T harfi olan, U harfi de bir tık olabilir. Bu kişiyle arkadaşlar ikili ilişkilerle ilgili ya da aile, maddiyat, gelecek olan bir akraba grubu, evlilik, bu konular yani sağlık, mağlık, hukuk çok değil yani. Hani parayla ilgiliyse evet hukuk da olabilir ama çok fazla oralara girmiyor aslında bu konu. Ee, yani bolluk, bereket ve ikili ilişkilerle ilgili diyelim. Buralarla ilgili sanki bu insanla siz bir tık tartışıyorsunuz. Bu S, T, U harfi olabilecek. Hepsi olmak zorunda değil ama yani az çok bu harflerdeki bir kişiyle gene olaylar ayın yirmisinden sonra özellikle yirmi üçüne kalıyor. Bakın ayın yirmi üçü artı eksi tabii ki sizin için farkındaysanız çok çok önemli. Önemini de zaten bakın ikinci defa gösteriyor. Ne var bu tarihte bilemiyorum. Ama yirmi üç Mayıs sizler de bir şeylerde konuşup karar verip ona göre kendinize bir yol çizebileceğiniz bir dönem. Ki bakın burada da hayatınıza bir şeyler gelebilir. Gelen şeylere istinaden e, ya para geldi, evet ne kadar güzel. Peki ne yapacağız biz bu parayı? Şuna mı harcayacağız, buna mı harcayacağız? Siz o diyorsunuzdur, o bu diyordur. Bir noktada bir hani anlaşmazlık çıkabilir. Evet en sonunda aynı boydasınız. Bir anlaşma sağlanıyor. Ama bu süreç birazcık e, tartışmalı olabilir. Şurada arkadaşlar genel olarak bir dostunuzun sizinle tekrardan bir barışma isteğini, eski partnerdir fark etmez, bir şey diyemeyeceğim. Ama dost görünümlü bir insan var ve sizinle tekrardan belki bu bir ailedir. Hani İşte şu akrabayla hiç konuşmuyoruz biz, yani haliyle ailesiyle de konuşmuyoruz diyorsanız hani böyle bir barış olayı olabilir. Bir de şuradan hemen bir bahsedeyim. Burada kendinize farklı bir yol çiziyorsunuz. Yani herkes size aa işte şuna hazırlanıyor derken siz başka bir yol çizebilirsiniz. Herkes sizi işte evde oturuyor derken siz aslında iş arıyorsunuzdur, evde oturmuyorsunuz. Yani bir şeyler arkada mutlaka yapıyorsunuzdur. Bunu görüyoruz burada. Yani kendinize bakın, sanki başka eve çıkacakmış gibi, başka bir alana yönelecekmiş gibi, başka planlarınız varmış gibi bir görüntü var ve insanların zannettiğinden farklı bir yöne gidişiniz gözüküyor. Şimdi arkadaşlar burası tam olarak geçmiş gibi değil. Hatta şurası sadece geçmiş açıkçası. Birisini arkadaşlar, yani çok affedersiniz, kabahatini bir tane yapıştırmışsınız, bir tane tekmeyi vurmuşsunuz, havalana havalana hayatınızdan çıkıyor gidiyor. Ağırlığını da kendisiyle birlikte götürsün inşallah diyelim. Daha çok bakın buralar sağa doğru geliyor. Zaten şuradan bahsetmiştim az önce. Burada da bakın biriniz beyin, biriniz muhtemelen kalp. Yani biriniz tam bir eril, biriniz tam bir dişil. Yani bunu burç itibariyle söylemiyorum. Ha, söyleyecek olsam mesela sizler eril bir burçsunuz. Karşınızdaki insan dişil olabilir. İşte boğa, yengeç, başak, akrep, oğlak, balık, yani bu burçlardan birisi olabilir açıkçası. Şimdi burada bu insanla sanki konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, güçlerinizi birleştirip iki kafadan da hani düşünceler çıkabilir. İkiniz de e, fikir üretiyor olabilirsiniz. Ona göre kendinize bir yön belirleyip ilerliyorsunuz. Yani aşk mı? Tamam, sen maddiyatla ilgilen, tarihlerle ilgilen, yerleri ayarla. Ben de diğer böyle ıvır zıvırla uğraşırım. Bunun gibi bakın tam bir anlaşma ortamı görünüyor. Belki tatile gideceksiniz. Belki başka şeyler var. Hani deriz ya çocuğumuza, sen çalış, ben parasını öderim. Ya da sen gitmek istiyorsan git, yap, oku, et. Ben karşılarım. Biraz bunun gibi karşılıklı bir anlaşma durumunuz var. O açıdan çok çok uyumlu gördüm ben sizleri. Onun dışında şöyle bir bakıyorum. Bakın o S harfi gene burada kendini gösterir. Bu arada S harfi hem süreçleri hem yolları anlatır. Sizin de zaten hayatınızda bir yol, bir süreç, hatta farklı bir yöne gitme. Bu yüzden belki bir tık, bir tartışma, yani para geliyor. Tamam, gelen parayla ben kendi hakkımı alıp işte iş yeri açacağım. Başka bir yola ben e, gitmek istiyorum ya da ne yaparsam yaparım yani. Para benimse ben bilirim ne yapacağımı. İşte başka bir yöne eğri, şey gidiyorum. E, gitme, etme, getir paranı birleştirelim edelim. Yani biraz böyle bir tartışma bile olabilir. Onun dışında haneniz çok fazla açılmadı. Bu da çok fazla böyle dedikodu medikodu olmayacağını bahseder ki zaten ya öyle dedikodu yapılıyor, şu yapılıyor, bu yapılıyor değil. Direkt sizin suratınıza suratınıza söyleniyor artık bir şeyler varsa. Bazı soru işaretleriyle ilgili çözümleriniz gelebilir. E, ikili ilişkilerde zaten Hani karşılıklı anlaşmaya dayalı bir şey olması kuvvetle muhtemel. Az önce zaten gördük, biriniz eril, biriniz dişil, tamamen birbirinizi tamamladığınız bir insanla e, bağlantınız var ama onun dışında da bakın çok böyle karşılıklı ilişkiler sağlanıyor. Bir de birisi para için ya da bir iş için, bir borç almak için resmen böyle dizlerinin üzerine e, çökmüş arkadaşlar. Belki siz yirmi yaşındasınızdır, karşınızdaki insan altmış yaşındadır. Yani dizleriyle böyle yerlere çöke çöke dersiniz ki ya bu insan bana niye yalvarıyor? Bu kadar yaştaki bir insan niye benden, işte akrabam ama ağlaya yalvara benim üç kuruş param var onu da benden istiyor. Biraz hani kalkıp da anamdır babamdır o ayrı bir şey. Onu zaten öyle bir şey yapmasına gerek yok. Ben fark ettiğim an zaten cebimden çıkarıveririm. Ama bu insan yani kendini acındırmak zorunda ki siz ona bir yardım yapın. Yoksa hani yardım etmezsiniz. Sizin böyle tamamen duygularınızı oynayıp duygu sömürüsü yapan bir insandan bahsediyor. Ha yaparsınız yapmazsınız size kalmış. Burada da arkadaşlar bazı özellikle yüz çevresinde bir rahatsızlık olabilir. İşte dişinizdir, burnunuzdur, biraz hani oralarla ilgili durumunuz olabilir. Bu bir. İkincisi de bir imza, kağıt, kalem, yazı, işte imzalama, mühürler, normal hani ders çalışıyorsanız yazınız mesela. Bunlarla ilgili gündeminiz iyice artabilir. Onun dışında çok güzel üç tane, dört tane bol bol akışlarınızı görüyorum maşallah. Ee, gayet güzel ilerleyişleriniz var. Umarım niyetleriniz, dilekleriniz, dualarınız bütünün hayrına kabul olur diyorum. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kanalımıza abone olup beğeni butonuna basıp güzel yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalınız. Bay bay.